Yarı uykulu, biraz yorgun ve çokça hasret dolu, grimsi bir sabahın kıyısından yazıyorum sana. Onlarca sığırcık kuşu telaşlı kanatlar altında toprağa gagalıyor. Gözlerimde belli belirsiz bir keder. Boş boş oturmak yaramıyor işte bana. Tutuyor sensizliğin nöbeti. Seni özlüyorum daha çok. Bir de, bir de her şey üstüme geliyor ki böyle zamanlarda. O sıcacık, o kahve tadı nefesinde erimek istiyorum. Dışarı adım attığım an köpekler sardı etrafımı. Dere kıyısına yemek taşıdığımız yavrulardan ikisi bacaklarıma sarılmış. Beni bekler gibi bakıyorlar gözlerime. Hayır kastınız ne bana Allah aşkına? Durup durup içimi sızlatmanın alemi ne şimdi sabahın kör karanlığında? Küçücük yaprakları ile yerden bitme bir papatya. Kimseler görmez ki seni. Ezilirsin bir ayak altında. Ah, güneşe benzetiyorum yüzünü. Ertesi sabah senin yüzünde doğuyor güneş. Aya bakıyorum. Üç saat sonra saçlarının salıncağında gülümsüyor. Sonra, sonra bir yıldız kayıyor ta ötelerden. Yüreğimin orta yerine adını düşürüyor. Yok, yok, bana göre değil oturup böyle düşünmek seni. Böyle her şeyde sen varken seni daha çok özlemek yoruyor beni. Git, git azıcık öteye git. Şöyle gözlerinin ortasından göreyim seni. Sana olan hasretimin bir mesafesi olsun. Hani şu kadar özledim diyeyim. Böyle sonsuzluk, böyle ucu bucağı olmayan bu kavuşma isteği yiyip bitiriyor beni. Hem, hem ben niye bu kadar çok seviyorum ki seni?